Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kırtasiye alışverişi diye bir video çekeceğim. Bakın hatta. Sadece videodan şu kadar bir kesit alacağım. Göstereyim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir tane kız gelecek ve kırtasiye alışverişi yapacak. Bakalım neler alacak. O zaman videomuza geçelim. La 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 la. <gasps> Kırtasiye alışveriş yeri. Vay canına, benim de bir sürü eksiğim vardı. Kapısı da şurada. Hemen kırtasiye bölümüne gireyim. Vay canına, hem de sürgülü kapı. Merhaba. Aa, merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben kırtasiye alışverişi yapacaktım. Bana sepet verebilir misiniz? Tabii, buyurun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Heh, sepetimi şuraya bırakayım. Vay canına. Vay canına, burada neler var? Ha, pergel, pergel çok ihtiyacım var. Pergeli alayım. Sepetime atayım. Hmm, başka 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 başka. Ee, ayraç ayraç ayraç. Ayraca da ihtiyacım var. Hocalar istiyor. Hem de çok güzel çiçek şeklinde. Bunu da sepete atalım. Tamam, diğerlerine ihtiyacım yok. Zaten daha ilkokulum. Ay, sepetimi alayım ve gideyim. Bakar mısınız? Buyurun. Bunların fiyatını ayrı mı ödüyoruz? Yok, hayır. Her şeyi aldıktan sonra ödüyorsunuz. Tamam, teşekkür ederim. Şu karşıya geçeceğim. Bir, iki, üç, hop. Wow! Çok güzelmiş. Benim bir tane saç ayırma tarağım var. Annem istedi. Ama hemen onu almalıyım. Heh. İşte şöyle. Güzelce alışverişimi yaptım. Hop, artık kasaya gidelim. Ben bu tarafa geçeyim. Sepetimi de şuraya bırakayım. Evet, hesaplayalım. Tarak. Dit. Pergel. Dit.
Dıt ayraç. Toplamda altmış T L. Bir, bir şey sorabilir miyim? Tabii, no, bir şey mi soracaksınız? Bunların hepsinin bana ayrı fiyatını söyler misiniz? Çünkü annem e, ayrı fiyatını da öğrendi de. Tamam, söyleyeyim. Tarak dıt. E, tarak otuz T L. Ya. Pergel on T L. Dıt. Ay pardon, pergel yirmi, ayraç dıt on T L. Toplam altmış. Teşekkür ederim. Sepete doldurur musunuz? Tabii ki. Buyurun. Teşekkür ederim. Aa, durun ben toplarım. Kusura bakmayın. Yo, önemli değil. Tekrardan dizayn edebiliriz. Yok. Evet. Buyurun. Teşekkür ederim. Ve size e, şöyle bir hediyemiz olacak. Siz bugün gelen ilk müşterimiz olduğunuz için size şöyle bir ayna hediye ediyoruz. <gasps> Bakayım. Çok güzel. Teşekkür ederim. Bay bay. Hoşça kalın. Sizlere de görüşürüz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Öptüm.